Evet, Beşkonak'tan herkese merhabalar. Bugün arkadaşlarımızla birlikte rafting'e geldik.
Merhabalar.
Kayseri'den özel olarak ithal ettik bu arkadaşlarımızı. Bize nasıl pazarlık yapılır, nasıl fiyat kırılır onları öğretecekler inşallah. O Serkan Bey, hoş geldiniz.
Günaydın.
Bir şey diyeceğim. Bir botta şimdi biz sadece altımız mı olacağız yoksa
Evet, rafting dokuz buçuk gibi başlayacak. Biz biraz erken geldik kahvaltımızı yapmak için. Bakalım ne getirmişler. Simit. Orada bir simit daha. Yani abi gö- gösteremiyorum ama yani şu karşı tarafta.
Shell sponsorluğunda. Benim neden sandviçimi göstermiyorsun?
Maşallah. Aa, sandviç evet.
Yusuf için sağlıklı sandviç.
<laughs> Sağlık sandviç.
Bize telefona gömüldü ya.
Ama yani hakikaten karşı tarafın hakkını vereyim. Piknik için her şeyini getirmişler. Bakalım ileride biz de böyle oluruz inşallah. Simitleri gösterdim ama maalesef ben simit yiyemiyorum. İki gün önce bir hastalığımın teşhisi koyuldu. Reaktif hipoglisemi diye bir şey. Şeker şeyler yiyince şekerim düşüyor. Böyle karbonhidrat, pilav, makarna, ekmek. Her şeyi doktor yasakladı. Ama Özgür sağ olsun yine nefsimi körülecek. Güzel bir ekmek almış. Fileden protein ekmek diye geçiyor. Glisemik indeksi çok düşük. Aklınızda bulunsun. Yani son beş altı aylık aydır <clears throat> yemeklerden sonra zaten uykum geliyor bir, bir saat falan sonrasında ama onun dışında da e, gün içerisinde bir sersemlik, yorgunluk, sinirlilik oluyordu. Bildiğiniz tokluk şekerim elliye kadar düşüyormuş. Şeker yükleme testi yaptılar, orada çıktı. Var sizin de böyle şeyleriniz, bir kontrol ettirin derim. Evet, bu arada şunu fark ettim. Bizim botta beş veteriner bir doktor olacak. <laughs> Her türlü canlıya <laughs> müdahale edebiliriz yani.
Balıkların üstüne düşersek ani müdahale.
<laughs> Evet, birazdan bu arabalarla birlikte rafting yapacağımız yere doğru geçeceğiz. Biz class rafting'i tercih ediyoruz. Yani şimdiye kadar herhalde bir üç kez falan. Aynen, bu üçüncü kez olacak rafting'e gelişimiz. Herhalde insan berberini bile değiştiremiyor biliyorsunuz. Biz de buradan başladık, buradan devam ediyoruz. Ama oldukça da memnunuz. Mantık olarak da şöyle. Ee, sabah erken gelip bu arada kahvaltınızı yapabilirsiniz. Onun dışında e, buradan sizi arabalara bindirip rafting'e başlayacağınız yere kadar götürüyorlar. Oradan yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk saat kadar sürüyor olması lazım. Rafting bittikten sonra da botları çıkartıyorsun, kendin kaldırıyorsun. Ee, ya asma yaprağında alabalık ya da balık yemeyenlere herhalde bir tavuk yemeği olması lazım. Tercih ediyorsun. Gayet güzel. Bu arada fiyatlar şu anda oldukça uygun. Ee, işte iki bin yirmi beş Temmuz ayında sekiz yüz T L gibi çok uygun bir rakama e, bu rafting işlemini yapacağız. İçerisinde yemek ve rafting dahil. Oldukça güzel bir aktivite.
Serkan yağlı güreşe hazırlanıyor şu anda. Beyaz vücudunu güneşten koruyacak.
Narin vücudum.
Vallahi yoğurt gibi sürdüm herhalde. Olmuş.
Evet. Arkadaşlar, ben Binnur'dan sağ olsun aldığım tavsiyeyle uzun kollumu giydim.
Herkese de sıfır
Herkese sıfır kollu giyin dedim. <laughs> Rahat. Bugün de işimizdeyiz. Evet, artık bu kamerayla vedalaşmanın zamanı geldi. Su geçirdiği için bu artık hem telefonlarımızla devam edeceğiz hem de bakalım abilerin GoPro'suyla birlikte çekim yapacağız. Artık güzel anları paylaşmaya devam ederim sizinle. Evet, buradan bir tane GoPro kiraladık.
Olmaz ya. Aynen, şimdi çıkardım. Yani yine sen ama tek taşıyla rafting'e
Şimdi Özge ona bir düğüm atıyor. <laughs>
Şey yap da.
gelmeyen de ne bileyim yani.
Ya gerçekten yani.
Olmaz inşallah ya.
Hani yani.
Ya Özgür. Ya hiç çıkarmıyorum ama ben.
Özge tamam alın. <laughs> Lütfen şu detayları çekelim böyle.
Ya tek tek taşımla dalga geçiyorlar.
Evet. Tüm detaylarıyla gelmiş.
Aa, bilekliklerim.
Düğün takılarıyla hepsini. <laughs>
Aşkım niye beşi bir yerden unuttun? <laughs>
Ya.
Ya ben size ne dedim?
Ben bilseydim dün akşam bana erken
Ne dedim?
Su tabancası mı almışlar?
söyleyecektin.
Size tabancası alın dedim.
Hayda.
Kova alın dedim.
Olamaz.
Ya.
Kask da delikli, kaskı da kullanamayız.
Yemin ediyorum kurtların arasına kuzu olarak gidiyoruz şu anda.
Küreklerle yapacağız.
Hiçbir savunmalık savunma sistemimiz yok yani.
Davayla.
<laughs>
Kürek.
Oha.
Geçeriz, geçeriz, geçiyor.
Oha.
Biraz zor geçiyor da geçiyor.
Benim geçmişliğim var buradan işte.
Biz buradan atlayacağız mı? Ne yapıyor bunlar? Evet, biz atlayacağız, bilmiyor musun?
Bence afat ya bir şey ya da orada biri var.
Botlar atlayacağız.
Değil mi şöyle?
Ne?
Yusuf.
Serkan bu taraf da güzel.
Ne yapabiliriz? Seyredebilirsiniz. Buradan batırız sadece.
Evet, buradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Atlayabilirsiniz aşağı doğru. <laughs>
Oha, çok güzel kuş geçmişti.
Köprülü Kanyon'un köprüsüyle fotoğrafımızı çekindik. Şimdi arabamıza binip devam edeceğiz. Evet. Arkadaşlar size güveniyorum. Burada gördüğünüz kimse sizin dostunuz değil. Unutmayın bunu. Birazdan buradaki herkesle savaşacağız. Size güveniyorum. Bir savaşa çıkıyoruz. Ama buradan galip biz geleceğiz. Haydi aslanlarım. Yürüyün. Abi ben bütün darbeyi ben alıyorum burada ama ya.
Ben öcünüzü aldım arkadaşlar.
Aynen, aynen. Aynen.
Tamam böyle olur.
She tryna sell me lies, bitch. I ain't buying shit.
Stop stop diyor, stop stop.
Gemi su alıyor.
Nasıl düzeltmek?
Kardeşim biraz kendi savunmayı öğren ya. Allah Allah, Kayseri'deki nehir yok muydu? Kova var mı kova? Oğlum çektim diye sallan lan. Elimde kaldı lan. Yakala yakala Emre. Abi söndü. Geliyor. Abi arkadaşlar. Kaldırın. Çek. Yaklaş yaklaş. Kaldırın kaldırın kaldırın. Kaldır kaç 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 hadi. Haydi. Abi çok iyi. Basmamışsın ki. Sonradan açtım.
Lan hep suyu ben alıyorum ya. O değil, burada, burada pusu var. Hayda, arada kaldık oğlum. Saldırın! Saldırın! Hadi! Oo, sağlam bir şey geliyor arkadaşlar. Ben yola çöktüm. Evet, seni tebrik ediyorum. Evlendiğimizden beri ilk defa böyle bir aksiyon içerisine girdim.
Ne atlamıyordun abla?
Atlattı zorla.
Vallahi evlendiğimden beridir ilk defa bak.
Yalnız beynim içeride dondu, ben size söyleyeyim. Yusuf olmasa boğulabilirdim. Unuttum her şeyi bir anda.
Şuurumu kaybettim.
Gerçekten kaybettim yani ama güzeldi. Atlayın, siz atlayın.
Yani suyun soğukluğunu şöyle söyleyeyim, karpuz olsam çatlardım. <laughs> O seviyede bir soğukluk var yani şu anda. Kaynaktan su içmeye geldim.
Yalnız
Hadi oyna! Oyna! Adam mikrofonla birlikte gelmiş ya. Evet, nasıl gidiyor bakalım?
Gayet iyi, mükemmel.
Abi bizi niye böyle ıslattılar? Bakayım şuradan delik oluşmuş yani.
Buradan girdi, buradan çıktı.
<laughs>
Tekneye alırdık onu gelseydi.
Yolda pusuya yakalandık.
Evet, şimdi biz kürekleri aldık. Erkekler de botu çekiyor.
Evet. Baya güzel maceralı bir raftingi bitirdik. Hemen şurada duşlar var. Burada duşlarımızı aldıktan sonra yan tarafta erkek ve kadın giyinme kabinleri farklı. Üstümüzü de orada değiştirdik. Şimdi kurt gibi açız. Girmeden önce soruyorlar balık mı yiyeceksiniz yoksa başka bir şey mi diye. Ama buranın aslında asma yaprağında balığı meşhur diyebilirim. Kesinlikle gelirseniz balık seviyorsanız tavsiye ederim. Tekrardan şöyle göstereyim. Class Rafting. Araştırabilirsiniz. Yani bizim bulabildiğimiz en güzel yerlerden bir tanesi zaten.
Zaten işletmeci abimiz her zaman işinin başında. <laughs> Şöyle bakalım yemekler olmuş mu? Sanki yanlış hatırlamıyorsam şuradaki birazdan mavi masayı dolduracaklar yemeklerle. Ben şimdilik bir tane şuradan bir çay alacağım. İyi gider.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oo, birileri yemeklerini almış, inanamıyorum.
Aynen. Kefenlemişler balıkları.
Şöyle. Şimdi birazdan Neşet abim gelip o balıkları ayıklayacak.
O neye sarmışlar burada?
Asma yaprağına sarmışlar.
Sıra vardı da biz onu bekledik. Aslında sıra bitmiş artık, hadi gidip yiyelim.
Hadi alalım o zaman.
Kurt gibi acıktık rafting sonrası. Hala devam edenler var bu arada şimdi. Çok keyifli bir ortam. Değil mi Esen?
Evet, çok keyifli.
O zaman siz başlayın, biz de hemen alıp gelelim.
Evet, biz de balığımızı almaya geldik.
Hocam bunu asma yaprağında birlikte yiyeceksiniz. Müsaade ederseniz kaşığınızı. Kılçığını ayıtlayayım efendim.
Abi bak üç yıldır geliyorum.
Evet.
Evet.
Sen bu kadar yoğunluğa rağmen geliyorsun her seferinde.
Evet.
Bunu yapıyorsun yani. Vallahi helal olsun.
Yok.
Evet. Genel bir değerlendirme alalım bakalım. Öncelikle yemek nasıl Serkan?
on numara beş yıldız.
Yani bu asma yaprağını icat eden gerçekten ellerinden öperim.
Güzel olmuş değil mi?
Enfes.
Sen rahat, kolay kolay beğenmezsin sanki. Nazlısın.
Ben balık sevmem. on numara beş yıldız.
Menü çok iyi. Ben de çok beğendim.
Çok mu güzel? Evet. Reklam kokan hareketler sanki ama yok. Gerçekten güzel. <laughs> Yani Türkiye şartlarında sekiz yüz T L'ye böyle bir aktivite yapma şansınız yok. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
Nakit verirseniz yedi yüz elli.
Öyle mi?
Hı hı.
Nakitte yedi yüz elliye düşüyorlarmış, bakın duydunuz.
Hocam elinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Çok güzeldi. Ellerinize sağlık.
Vallahi on numaraydı.
Beğenirseniz ne mutlu bize.
Evet. Neşet abinin gençliğinde gördük.
Evet. İsim neydi abi sizin? Özge. Hesap edin. Özge Hanım adisyonu.
Abi çok teşekkürler her şey için şimdiden bu arada.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun abi.
Çok iyiydi abi.
Çok güzeldi.
Class rafting yani anlatmaya gerek yok diyoruz. Buraya bekliyoruz.
Özgeler bize.
Evet, yemeğimizi yedik, raftingimizi yaptık. Şimdi Tazı Kanyonu'na doğru devam ediyoruz. Buradan bir yarım saat kadar yukarı doğru devam edeceksiniz. Hiç o beş konağın oradaki köprüye sapmadan. Evet, şimdi girişine geldik. Daha öncesinde ücret vesaire yoktu. Burayı da boş geçmemişiz.
doksan üç kere doksan demen lazım.
Evet, girişler kırk beş T L gibi bir ücreti varmış. Hemen buradan böyle bir dakikalık falan bir yürüyüş mesafesinde direkt kanyona ulaşabiliyorsunuz.
Ormanın içinde bir tarla gibi boşluk var. Yeşil bir boşluk. O boşlukta yaptık. O da o, az önce insanların oturduğu yere kendi bir akrabasının Biz böyle geldik burada samimi olduk falan.
Cırcır böceklerin sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir ötüyorlar. <laughs>
Onların orada kamp yapıyoruz.
Yani şu platformlar daha öncesinde yoktu. İnşallah doğallığını çok bozmamışlardır ya. Manzaranın. Evet, manzara gelecek şimdi. Öf.
Hmm, millet insan çekmesin, tehlikeli olmasın diye yapmışlar.
Hı.
Ulan niye şuraya sandalye at.
<laughs>
Oo, nice.
Gruplar yokken denk geldi. Çok şanslıyız. Hiç beklemeden bir drone'u çıkartıp birkaç drone çekim yapacağım buradan. Çok güzel.
Fotoğraflarımızı çekindik, manzaramızı izledik. Şimdi buradan bir kahve demleyeceğimiz bir yere doğru gitmeye çalışacağız. İçeri girerken bu arada ücreti nakit olarak istiyorlar. Kredi kartı geçmiyor, bilginiz olsun. kırk beş T L gibi bir ücreti var. Evet, burada iki kez kamp yapmıştık şimdiye kadar. Belki çok eski drone videoları varsa koyarım buraya. Gerçekten çok güzeldi. Tabii şu an yazın ortasında olduğumuz için buradaki çimler kurumuş. Normalde yemyeşil oluyor. Ne bu ben de bilmiyorum ya. Hayatımda ilk defa görüyorum şunlardan. Şuna bak. Allah Allah. Hemen sen bir bak bakayım, yapay zekayı sor bir. Arkadaşlar bilen var mı bunu? <laughs> Evet, Serkan sağ olsun buldu. Yılan yastığı mı diyor, yılan ekmeği mi deniyor?
Yılan pancarı.
Yılan pancarı. Öyle bir şeymiş işte. Hemen Tazı Kanyonu'na gelirken aklınızda bulunsun. Ben sizin yerinde olsam aç gelirdim. Bana yasak olduğu için tok geldim. Burada Döndü ablamın bir gözlemesini yemeden geçmeyin derim. Buradan aşağıda A T V kiralayıp gidebilirsiniz. Normalde burada A T V'ler dolu. Şimdi bir ekip gittiği için boş. Normalde burada A T V'de kiralayabilirsiniz.
Kamerayı çeken.
Herkes de yorulmuş arkadaş ya. Ben niye yorulmadım diyorum da herhalde kürek çekmedim diye yorulmadım. <laughs>
Videodan göreceksiniz.
Göremezler ki. Videoyu ben çektim.
İşte orada eksik olan kişi kimse anlarsınız. Su kaynatıyoruz. Kahvelerimizi sulandırmak için.
Aynen.
Birazdan moka potta kahve yapacağız.
Allah. Sen de şey gibisin. Bir tane bol patates koyduğunu iddia eden bir abla var, biliyor musunuz onu? <laughs>
Ya.
Teyzem beş patates koyup bir şekilde üçünün geri düşmesini sağlıyor.
Yoğun ya, o yüzden şey yapmadım. Bir daha yapayım mı bir tur daha?
Yok yok, espresso için yeter bu. Bilmeyenler için bu moka pot diye geçiyor. İtalyan espressosunu bundan yapabilirsiniz. Taş evde oldukça uyguna satılıyor Türkiye'de.
Bialetti alın, Bialetti.
Paranız varsa bir alet de alın tabii.
Doğru gidiyorsun, alçalıyor.
Bir takım denemeler yapılıyor.
Bak şuraya doğru git, boş alana doğru git.
Kanyon geride kalmadı mı? Ha.
Aşağı doğru bir in tekrar.
Mesela buraya inebilir miyim? Sen onu diyeceksin.
Mesela burası müsait. Buraya alçalabiliriz. Mesela yavaş yavaş bir daha şey alçalabilirsin. Şey bu sefer şuna bas bir daha. Alt. Evet, bakalım Emre geçebilecek mi şu aradan? <laughs>
Serkan geçiyor gibi şu an. Cesaretlenmiş gibi.
Aynen. Öndeki Citroen Serkan.
Beşkonak Köprüsü'ne geldik.
Ama gaza gelme de kardeşim, sen iyice bak bakayım yani.
Bu arada. Beşkonak Köprüsü'ne geldik şu an.
Yani mesafeyi şöyle göstereyim. Yanımızda şu kadarcık bir alan kalıyor. Ya diğer tarafta da böyle.
Cama değdiğin şeyi vurdu sandım.
<laughs> Aynen. İyi, bizim kaptan tecrübeli ya.
Buradan tekrar dönmeyeceğiz.
Aynen. Buradan bir birazdan drone videosu çekeceğiz. Evet, köprüde de fotoğraflarımızı, videolarımızı çektik. Bugün artık muhtemelen son durak olan Selge'ye de hızlıca bir göz atıp artık evlerimize döneceğiz. Neyi söylemeyi unuttum? Buraya kadar izleyen muhtemelen beş on kişiyizdir. Şu takip butonuna bir bası veriyorsun arkadaşım bak. Bası veriyorsun, bir de beğeni atıyorsun.
Cansın.
Cansınız, bir de yorum atarsanız yani sizden kralı yok.
Bir günlük çok güzel bir rota gösterdik size.
Aynen.
Antalya'ya geldiğinizde bir günde yapabileceğiniz şeyler. Aynı zamanda Antalya'ya gelmek her zaman çok pahalı değil. Gördüğünüz iki bin beş yüz liraya orada konaklayıp raftinginizi, yemeğinizi, her şeyinizi yapıp üstüne bir de buraları gezip dönebilirsiniz. İki gün kalsam beş bin lira. Bence bu da bile çok güzel.
Çıkın çıkın gelin.
Ucuz tatil önerisidir efendim.
<laughs>
Görüşürüz.
Şimdi Selge Antik Kenti'nin girişindeyiz. Daha çok bir çalışma olmamış benim anladığım kadarıyla. Birçok yeri daha toprağın altındadır diye düşünüyorum. Bayağı dağlık kayalık bir bölgede herhalde savunma daha kolay olsun diye böyle bir yere kırılmış, kurulmuş. Kendimizde enerji bulabilirsek Adam Kayalar'a gideceğiz ama çok da gözümüz kesmiyor aslında. Saate bakıyorum artık altıya gelmiş yani saat. Bayağı geçmiş. Evet, şöyle bir yerden giriş yapıyoruz. Herhangi bir müze kart vesaire yok. Tamamen açık.
Antik kentten de çıktık. Şimdi bir adam kayalara doğru gideceğiz.
Çerçi geldi hanım.
Evet, şu arkada çarşı varmış.
Selge Antik Kenti'nde çok güzel bilezikler var, bileklikler var. Gidin alın oradan.
Abi Doğantaş abi.
Küçük küçük çocuklar var. Bileklik satıyorlar. Bir tane de teyze vardı.
Ne oldu?
Benimkini bağlayacağım.
Emre diyor ki bizim diyor nakitimiz yok yalnız diyor. Kadın şey demiş. Sıkıntı yok kuzum, İ B A N var demiş. <laughs>
Hani her türlü teknolojik imkan var. Bu arada orada bir de Selge e, Antik Kenti'nin girişinde küçük büfe gibi bir yer yapmışlar. Oradaki e, hanımefendi ve eşi de çok tatlıydı. Onlara da uğrayıp sohbet edebilirsiniz. Tatlı sohbet ettik onlarla.
Evet, şu kayalara da bakalım, gidecek gibiyiz ya.
Gidecek gibi değil, gidiyoruz aşkım.
Aynen. Bir yirmi yirmi beş dakikada buradan sürüyor.
Evet, sonra yorulduk aslında ama.
Artık orada da videomuzu kapatırız.
Okey, olur. O zaman anlaştık. Çok güzel. Çok zorlu bir yol geldik bu arada. Çok güzel, taşların üstünde sarmaşıklar var.
Drone da drone bizi biraz takip etsin.
Şimdi şöyle Adam Kayalar karşı tarafmış, devam ediyoruz. Canım, çok tatlısın. Bak bak, oy korktun mu?
Evet, sonunda bulduk. Biraz zor oldu ama sağ olsun Toros ile birlikte geçen bir abi yardımcı oldu. Şimdi adam kayaların içerisine doğru devam ediyoruz. Böyle küçük bir labirent gibi bir yer aslında. Şuradan gireceğiz. Çok enteresan yapılar ya. Merak edenler izlesin. Etmeyenler geçebilir. <laughs>
Allah Allah, kapatmışlar bu arada.
Tehlikeli olan yerleri kapatmışlar. Ses! Yankı yapıyor sanki, bir sesler geliyor ama. O yol gidiyor bildiğin. Allah Allah, yukarı doğru çıkıyor bu yol.
Çıkalım.
Serkan, <laughs> bizimkiler yok yalnız.
Korkutalım bizimkileri. <laughs> Kışkırtma videosu. Geliyorlar.
Şöyle.
Oha.
Kayaların arasından geliyorsun.
Oo, bayağı yukarı doğru tırmanıyorsun ya. Çok güzel. Burayı ufakça size drone olarak da birazdan çekim yapıp buraya koyuyorum. Evet, bu güzel günün sonuna geldik. Bu güzel dostlarımızla da sizleri tanıştırmış olduk. Sabah erken uyandık. Kanyona gittik. Kanyonda bir kahvaltımızı yaptık. Raftingimizi yaptık. Oradan Tazı Kanyonu'na çıktık. İnanılmaz Selge Antik Kenti'ne geldik. <laughs> Oradan da şimdi Adam Kayaları'nı oradan günümüzü kapatıyoruz. Buraya kadar izleyen birkaç kişi varsa dediğim gibi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Daha devamı için de takipte kalın. Devamı gelecek.
Kaç kişi olduğunuzu
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
söyleyin yorumlarda. Görüşürüz.